Bekle deme, döveceğim seni Salih ya. Aptal mısın?
Aa! Ya bir dakika bekleyin.
Abi aynı, aynı, aynı anda W'ye basmıyor muyuz biz?
Aynı hizaya gelelim.
Nerede?
İletişim sıfır.
Nasıl beş saat?
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Salak nereye gidiyor? <laughs>
İki.
Bence yürüyerek de gider miyiz? Oraya kafam bir yere değecek gibi hissediyorum ya.
Bir.
Göklerde kartal.
Pardon, pardon.
Lan niye gelmiyor?
<laughs> Çok-
<laughs> Neden gelmiyor?
Ben iyi. Buraya sıkıştım ya galiba.
Arkadaşlar yapmayın bunu bana.
Gelin.
Tam geldim.
Nermin çeker misiniz artık? Allah aşkına Nermin çekin ya.
<laughs> Allah aşkına.
<laughs>
Gel, gel Çağrı gel.
Gidin Allah aşkına.
Bir söz dinle rica ediyorum. Bana bak.
Gel sen atla.
Bana bak. Hayır. Ben atlamayacağım. Bana bak. Böyle tut.
Tamam, ben sizden uzak duruyorum.
Damn, what is that smell?
Ekranıma bakmıyorsun ki. Neyse. Siktir et. Tamam.
Nasıl ya? Nasıl?
Devam et.
Bakıyorum.
Zıpla. Tamam bir dakika. Ben bir Nermin'e üç, iki, bir.
Tamam.
Niye atlamıyorsun?
Bu defa ben yapmadım gerçekten.
Sen yaptın.
Bence benim ayağım değdi bu sefer.
<clears throat>
Kendimi sikeceğim artık sonra.
<laughs>
Bakın. Hadi geliyor abi. <clears throat>
Bakın sizle aynı hizada duruyorum. Aynı anda atlayacağım.
Hayır hayat.
Sakin ol yavrum.
Böyle mi?
Ma mouse'una bak. Mouse'umu böyle tutuyorum.
<laughs> Nermin nereye gidiyor?
Ay amına sikeyim ya.
Ya yeter.
Bak nerede?
Buna gerek yok. Zincirin şeyi var ya zaten.
O biraz etkiliyor ama biliyor musun? Çekiyor bir
Yok.
anda.
Şey.
Ananı.
Ananı sikeyim. Çağrı.
Bu kadar. Zaten şey.
<laughs>
Biraz ilerlerseniz arkadaşlar zincirler birbirini sıkıştırıyor yani.
Ananı.
Şu an olduğu gibi mesela.
Pardon.
Bir dakika hayır. Hayır bekleyin. Anasının amıymış.
Değdirmez.
Bak
Nermin sen de yakınlaş. Nermin biraz daha yakınlaşabilirsin. Şimdi atla hayatım.
Tamam atla Nermin. <laughs>
Neyse ah. Bir şey diyecektim ama demeyeyim. Yeter. Evliliğimi seviyorum. <laughs> Devam edelim.
o W tuşunu sikeceğim.
Devam edelim.
Yavaş yavaş ilerleyin. Çok hızlı ilerliyorsunuz.
Nermin, Nermin biraz yavaş.
Bakın.
Ya düz sopa düz sopa alkol testi bile değil bu.
<laughs> Koy.
Sakin olun. Yine atlıyorum. En ucundayım yine. Sakin olun.
Evet.
Hadi
Kanka bunda şey olabilir ya.
Bence bunda hepimizin atlaması
Bunda aynı anda atlayalım.
Nermin, Nermin kıpırdadığın an
gerekiyor.
Bir şey değil mi? Evet.
düşeceksin Nermin. Nermin, hayır.
Ya of ya.
Ya nasıl düştüm ya? Yemin ederim hiçbir şeye dokunmadım.
Kayıyor, kayıyor.